Hanımlar, beyler, Pikselli Kafalar podcast yayınını dinliyorsunuz. Burası profesyonel oyun geliştiricilerinin kullanıcı taraflı tecrübelerini paylaştığı yer.
Game UI UX Turkey sunar.
Pikselli Kafalar Podcast yayınına Patreon üzerinden destek verebilir, sponsorluk veya diğer konular için piksellikafalar@gmail.com adresinden bize ulaşabilirsiniz. Keyifli dinlemeler.
Tekrardan selamlar herkese. Pikselli Kafalar podcast serimizin bölümünde tekrar Bahtiyar Ardin ve Burak Soydan'la birlikteyim. Geçen bölümde ayın 19'unda çıkan bölümde sektörle ilgili bir artist yönünden, tasarımcı yönünden bazı değerlendirmelerde bulunmuştuk. Sektöre girişle ilgili ipuçları vermeye çalışmıştık, bilgiler aktarmaya çalışmıştık. Bu da aynı serinin devamı niteliğinde olacak ve bu bölümde de daha çok portfolyo ve bir tasarımcının sosyal medya üzerinden olsun veya firmaları olsun kendini nasıl tanıtabileceği üzerine bir söyleşi gerçekleştireceğiz. Hoş geldiniz Bahtiyar, Burak.
Hoş bulduk. Hoş bulduk.
Şöyle yapalım. Önceki bölümü dediğim gibi şeyden izleyebilirsiniz. Nereden dinliyorsanız podcast'inizi. İsmi Pikselli Kafalar. 4. bölümümüz oyun sektörüne giriş adında. O bölümde zaten uzun uzun kendimizden falan da bahsettik. Onun dışında hoş bir sohbet oldu. Bu bölümde de devam edeceğiz buna. Şimdi ben biraz bu portfolyo konusunda direkt genel olarak sormak istiyorum. Önce Burak'tan başlayalım bu sefer. Bir UI UX artist sence bir portfolyosunda bir iş başvurusu yaparken genel olarak, yani en genel anlamıyla soruyorum. Freelance olsun veya tam zamanlı bir firmaya başvuruyor olsun. Şey konusunu özelleştirebilirsin sen tabii anlatırken onu yaparsın. Mobil veya PC'ye başvuruyorsanız gibisinden farklılıklar varsa bize anlatırsın. Sen atıyorum senin önüne bir şey geldi Burak. Bir UI UX başvurusu geldi ve sen portfolyosuna ve CV'sine baktın.
Hı hı.
Ne görmek istersin orada, bana bir anlat.
Şimdi kesinlikle nereye başvurmak istediğinize de bağlı. Hani tarzına, diğer sanat taraflarındaki gibi tarza yakın içeriklere de bakılıyor portfolyoda. Ama genel olarak birçok tarzdan olması da işe yarayabiliyor. Başvuracağınız yeri de iyi araştırmanız lazım. Tabii ki mümkün olduğunca o alana, işte UI UX kısmına başvuruyorsanız ona göre portfolyonuzda iyice oyun taraflı, işte mobilse mobil, bilgisayarsa bilgisayar, hepsi de olabilir, konsol da olabilir, farklı tarzlar da olabilir. Mümkün olduğunca buraya yönelmeniz lazım. Bir de ayrıyetten biraz daha hani piksel ve vektörü de ayırabiliyorlar duruma göre. Böyle gördüğüm yurt içinde veya yurt dışında daha çok farklı alanlarda ilanlar oluyor. Biz daha vektör tabanlı arıyoruz diyenler de oluyor. Piksel tabanlı arıyoruz diyenler de oluyor. Vektör taban Illustrator gibi programlarla yapılan, Photoshop ise piksel tarafı oluyor. Buna göre hangisini kullandığınız, hangisinin ihtiyacı olduğuna göre de değişiyor. Buna dikkat etmenizi öneririm mesela.
Peki sence bir UI UX alanında sana başvuru yapan birisinin, yani şeyden önce, başvuru yapmadan önce CV'de böyle Nasıl şeyler eklemiş olsa öne çıkartır? Hani şey gibi sormuyorum. Hani çok bilindik şeyler gibi değil, böyle tecrübe vesaire değil de atıyorum bana şöyle bir CV getirse bu adam benim daha çok dikkatimi çeker gibisinden ne diyebilirsin mesela?
Yani özellikle daha önce sektörde çalışmadıysa, ona göre farklı bir işleri yoksa, yeni giriyorsa kesinlikle hani sanki bir oyun yapıyormuş gibi, bir arayüzünü yapıyormuş gibi bir oyunun, var olan bir oyun gibi göstererek bir ana menü, işte bir ayarlar kısmı, belki bir pop-up, işte birkaç ikonlar, ona göre butonlar, belli bir düzen, işte oyun içindeki ona göre butonları dizip böyle sanki bir gerçek oyunmuş gibi sunabilir. Bunu nasıl yapacak? Tabii ki tamamıyla bir oyun oluşturmayacak. Bir oyun havası verebilir. İnternetten farklı şekillerde görüntüler bulabilir. Farklı istediği ölçüde konsepte ait bir oyun. Onu Photoshop'tan farklı şekilde düzeltip hani placeholder dediğimiz yeri ona göre o şekilde kapsayacak bir şekilde arkaya bir harita ya da bir karakter öylesine koyabilir. Gerçek bir oyun izlenimi verecek.
Hı hı.
Böyle ben de çok çalışmıştım. Hem kendinizi geliştiriyor hem karşıya bir şeyler sunabiliyorsunuz. Çünkü herkesin anında böyle çok büyük oyunlarda şansı olmuyor girip çalışmak için.
Burak, sana şöyle bir soru sorayım şimdi. Sence Türkiye'de en çok oyun sektöründe iş bulabilme ihtimali hani mobil, casual üzerine, tam zamanlı işler üzerine başvuran birisi.
Hı hı.
Sence böyle birisinin portfolyosunda veya demo reel'ında bir prototipleme örneği olması ne kadar önemli ve hatta başlamışken biraz dinleyicilerimize bilmeyenler için prototiplemenin ne olduğunu da anlatırsan süper olur.
Prototipleme aslında bütün oyunu kapsayan aslında önemli bir şey ama UX taraflı bir şey. Bir belli bir wireframe, o şemayı oluşturduktan sonra oyunun işte butonlarını ona göre ayarladıktan sonra neyden nereye geçiyoruz, nereden nereye ulaşıyoruz genel olarak görüp kullanmamızı sağlıyor. Aktif şekilde görmemizi sağlıyor. Böylece oyunun en sonunda işte sıkıntılar çekmemizi ya da işte çok uzun adımlarla bir yere mi ulaşıyor kullanıcı, çok mu adım atlıyor, bir buton yerine 3 butona mı basıyor oraya gitmek için. Bunu iyice kullanarak görmüş oluyoruz bir kullanıcı gözüyle. Buna yarıyor. Türkiye'de daha çok dediğin gibi hyper casual, casual üstüne çalışıldığı için tabii ki olması çok iyi olur ama ne yazık ki hyper casual projeler çok kısa sürece yapılmak istendiği için duruma tabii ki yerine göre değişiyor. 1, 2 hafta, 3 hafta durumuna göre değişiyor. Ama bu düzeyde yapısal bir prototip çıkarmak ya da oyuna göre gerçekten gerekecek şekilde bir prototip yapmak gerekmeyebiliyor çoğunlukla. Ama casual veya midcore veya daha konsol ve bilgisayar oyunlarına geçersek kesinlikle yapılması gerekiyor. Çünkü aşamalar çok fazla. Eğer o taraflara bakacak olursanız kesinlikle prototip tarafını da geliştirin. Buna göre Adobe XD ya da Figma gibi programları araştırıp kullanabilirsiniz. Ama Hyper Casual üzerinde o süre zarfında eğer ek bunu yapacak bir iş ayarlanmadıysa stüdyoda pek bir zamanınız olmuyor açıkçası. <laughs>
<laughs> Anladım. Çok teşekkürler. Ben biraz da Bahtiyar'a döneyim. Aynı soruyu ona da yönlendireyim. Onun alanında tabii durumlar daha farklı ilerliyor. 3D özelinde şimdi sence bir yeni başlayan birisi, tamamen hani sektöre komple yeni girecek olan birisi senin önüne geldi diyelim portfolyosu ve CV'si. Sen tam olarak nasıl bir şey görsen en ideal olur veya işte nasıl bir şey görmek istersin?
Bununla alakalı şöyle bir şey söyleyebilirim. Şimdi yeni başlayacak birisinin önce kendine işte portfolyo hazırlayabilecek bir seviyeye getirmesi gerekiyor. Ondan sonra portfolyosu zaten çalışacağı şirketlere göre değişiyor tabii ki de. Yani mesela işte stylized seviyorsa tamamen portfolyosunu ona göre dizmesi gerekiyor. İşte çok da fazla işte karışık olmaması gerekiyor. İşte hem realist modeller var hem stylized var. Yani bir stil belirlemesi gerekiyor portfolyosu için. Zaten işte yurt dışında da şirketlerde de mesela çalışan sanatçılara baktığımız zaman genelde mesela o şirketin yaptığı oyunlara uygun bir portfolyo sergiledikleri için aslında girebiliyorlar. Türkiye'de bu konuyla alakalı başvurabilecekleri firmaları biraz araştırmaları gerekiyor. Genelde startup oldukları için firmalar. Yani daha tam böyle hangi firma işte stilize, hangi firma işte cartoon oyunlar yapıyor gibi bir dağılım tam böyle işte özellikle PC tarafında yok. Çünkü az firma var. Ama genel olarak global olarak bunu altını çizersek kişilerin biraz daha kendi belirledikleri alan üzerinden portfolyoyu belirleyip onun üstüne yoğunlaşmaları gerekiyor ve güncel kaldıkça da eski işleri bence bulundurmasınlar.
Hı hı.
O eski işler çünkü aslında ha ben buradan bu seviyeye geldim diye görebilirler ama onları kötü bir izlenime de sokabilirler. Çünkü şirketler senin kaç senede ne kadar geliştirdiğinle işte ilgilenmiyor. Şu an ne yapabiliyorsun? Genelde ona bakıyorlar.
Hı hı.
Orada yapacağın en kötü işi ya demek ki bu en kötü böyle çalışıyor diye görerekten de seni yaptığın işte bayağı spesifik bir işi hiç görmeyip reddedebilirler yani.
Peki şöyle bir şey sormak istiyorum abi sana. Sen mesela yanlış bilmiyorsam 3D Character Artist olarak kendini tanımlıyorsun değil mi?
Evet.
Sence gene az önce Burak'a sorduğum gibi böyle Türkiye'de en yüksek iş şeyi sunan mobil casual tarzı firmalara başvuran bir yeni bir 3D artist açısından soralım bunu. Sence öyle bir 3D artistin bir 3D programı hakimiyetin hani şey olayı var ya, 3D modeling ayrıdır, animasyon ayrıdır, rigging ayrıdır, texturing ayrıdır, lighting ayrıdır.
Evet.
Hani bunların ne kadarına hakim olması, yani birden fazlasına hakim olması onun çok işine gelir mi? Bu bir. İki, Unity'ye entegre etme konusunda Unity bildiğim kadarıyla 3D artistlerden istek olabiliyor firmalar tarafından. Yani oyun motoruna modelini entegre etme konusunda atıyorum yani kendisini level dizmek kadar değil de tabii.
Hı.
Yani o kadar acımasız bir firma yoktur herhalde de. O modeli alıp da oraya koymak, materyalleriyle falan oynamak gibi bir yetkinliğe ne kadar sahip olmalı sence?
Ya şöyle diyeyim ben onu. Zaten bir modeli final hale getirdiğimiz zaman bunu bir oyun motoruna işte finalize etmek olarak düşünüyorum. PBR texture diye ya PBR materyal diye bir olayımız var. PBR pipeline'ın içerisinde işte albedo'sudur, roughness'tır, işte height map, normal map, işte glossiness, sonra specular gibi texture'lar var. Zaten bu texture'ları bize yani yapmamızı sağlayan, kolaylık sağlayan programlar var. Programlar da mevcut. İşte Substance Painter gibi. 3D bilen bir insan eğer ki işte Game Ready tarafında ise bu pipeline'a zaten bence hakim olması gerekiyor ki hani iş bulmak için bir portfolyo hazırlıyorsa hakim olması gerekiyor. Oyun motorları zaten genellikle senden isteyeceği şeyler belli. Bu kanalları ayarladıktan sonra atıyorsun Unity'nin içerisine. Materyallerin hazırlıyorsun basic bir şekilde. Zaten senden böyle çok böyle sağlam bir shader yapmanı beklemiyorlar. Sen sonuçta işte shader artist değilsin. Sadece oyun motorunun içerisinde topolojisi ve B2 high poly ile low poly arasındaki o optimizasyonun nasıl yaptığıyla alakalı ya da UV'sini nasıl açmış gibi durumlara bakmak için oyun motorunun içerisinde bunları toparlayabilirsin. Yani bence artistlerin Game Ready pipeline'ını işte bilmesi gerekiyor, optimizasyonu. Bu sadece bir modeli aldım, low poly'e çektim değil aslında. Karakterde topoloji çok önemli. Bakarlarsa Pinterest'tan falan işte karakter topoloji örneği diye falan bayağı karşılarına şey çıkacaktır. İşte göz çevresindeki topolojiyle işte ağzın çevresindeki topoloji, eklem yerlerinde yapması gereken topoloji örneklerini falan uyuması gerekiyor. Global çapta bir iş sergilemek istiyorlarsa. Çünkü ondan sonra rigçiye gidecek o karakter. Ki rig yapabilmesi için bu ayrıntılar önemli.
Şöyle bir soru sormak istiyorum sana, daha doğrusu bu konudaki kişisel görüşünü merak ediyorum. Biliyorsun özellikle Türkiye'de çok fazla küçük çaplı firma var ve küçük çaplı firmalarda 3D artist ile technical artist denen şeyin arasında çok ince bir çizgi var ve çok büyük oranda aynı kişiler oluyorlar bunlar. Hani senin görüşüne göre bir 3D artistin bir technical artist sorumluluk yüklenmesi sektörde ne kadar doğru, ne kadar etik veya ne kadar performansını etkiliyor?
Technical Artist'ında şimdi Technical Artist yurt dışı ile yurt içi arasında şöyle bir fark var. Şimdi mesela yurt dışındaki adam technical artist olacağım diye ya da olmak istediği için o programa bakıyor, şu programa bakıyor. Bazı işte detaylara yoğunlaşıyor. İşte daha doğrusu sorun çözmek için sektöre giriyor. Bizim işte yurt içinde genelde her işi yapmak zorunda kaldığından kişiler technical artist oluyor. Çünkü para kazanabilmesi için o işe de gidiyor, bu işe de gidiyor derken yol technical artistliğe doğru ilerlemiş oluyor o kişinin. Yani bu sorumluluk artık kişinin bence kendisinde bitiyor. Eğer ki o ünvanı üstüne işte alıp onun üzerinden kendini ilerletmek istiyorsa ve buna sonradan da karar veriyorsa bir sıkıntı yok. Ama şirketlerin genelde technical artist bir ünvanının hani olduğunu bile bilmeyen şirketler var. Çözümünü 3D artist'ten bekliyor ya da işte çok saçma sapan kişilerden bile bekledikleri oluyor yani.
Hı hı.
Alakası <chuckles> olmayan.
<laughs> Maalesef onları da görmüşlüğüm var.
Evet. Ya işte ne yapıyor? Orada çözmek için araştırma yapıyor aslında. Technical artist olmamasını, yani technical artist ünvanına sahip olmamasına rağmen araştırıyor, ediyor. Ya bir şekilde çözebiliyorsa çözüyor ama bu gerekli mi? Bence değil. Kişi aslında istemeden de olsa bir şey kendini geliştirmiş oluyor. Tabii istiyor mu istemiyor mu onun kendisine bağlı olan bir durum. Yani şikayetçi olanlar bence haklı yani.
Hı hı.
Ama yapacak bir şeyleri de yok. Ya bazıları şikayetçi değil. Kendine ne kattığına bakıyor. Yani bu durum biraz bizim olduğumuz konumun verdiği bir şey diyebilirim.
Anladım. Doğal bir yükümlülük gibi mi?
Yaşadığımız coğrafyanın bize verdiği bir coğrafyanın ya negatif bir şey aslında söylemek istediğim şey de toparlayamıyorum.
Hı hı. Anladım.
Hani aslında yaşadığımız yerden ötürü yani. Hani yapacak bir şeyimiz yok diye şey yapabilirim.
Hı hı. Anladım ben dedim. Ben bu arada dediklerine katılıyorum zaten. Şey bir olayı var ama yani nispeten katılıyorum diyelim. Çünkü olayı kötü niyetle yapmayan firmalar da var. Ha, kötü niyetle yapan böyle patronculuk oynayan veya böyle bir tane işçi çalıştırayım her şeyi yapsın diyen firmalar apayrı bir konu zaten. Onları kimse haklı bulamaz.
Tabii yani.
Neyse, çok teşekkürler tekrardan bu değindiğin güzel tecrübeler için. Biraz da müsaadeniz olursa ben de 2D taraflı anlatayım bu konuyu. Şimdi Bahtiyar ve Burak'ın üzerine çalışıyor olduğu hani bu professional'lara diyeyim, 2D art'tan, yani genel olarak 2D art'tan biraz daha farklı bir yer tutuyor.
Tabii dinliyorum.
Ne anlamda söylüyorum bunu? Şimdi 2D art'ın temelleriyle UI UX ve 3D art denen şeyin temelleri arasında hafif farklılıklar var. Nedir yani? Temelleri değil demeyeyim, temelleri yanlış bir kelime oldu. Amaçları diyeyim. Şimdi UI UX ve 3D art çok fazla direkt bir video oyunuyla iç içe, hani onun en son oyunda görünecek şekilde tasarlanacak haline çok daha yakın halde başlayabiliyorlar ama 2D art yani biliyor olduğunuz gibi resim çizmekle başlıyor. Bir sektöre yeni girecek olan bir insanın, özellikle hani sektörden çok uzak olan bir insanın yaptığı en büyük hatalardan birisi 2D art'ın temellerinin ortalama ve işveren tarafından hakim olduğu kanısı. Yani bunu çok gördüm ben. Özellikle üniversite öncesi veya üniversiteye yeni başlayan arkadaşlarımın arasında bu yanlış kanıya sahip çok insan var. Öncelikle bunu bir kabullenmeniz gerek. 2D art'ın temelleri resim gibi çok uzak bir alan olduğu için, yani oyun özelinde konuşuyorum. Buna hazır olmanız lazım ve portfolyonuzda bunun şu bilinçle çalışmanız lazım. Ben tamamen bir tasarımcı gözüyle bakacağım olaya ve kendimi bir oyuna game ready assetler hazırlıyorken veya ne bileyim environment'lar, illüstrasyonlar hazırlıyorken satacağım bir şekilde kendimi portfolyo. Önce bu mindset'i bir oturtmanız lazım kendinizde. Hani bunu derken nasıl bir örnekten kastediyorum? Portfolyosunda Kağıt üzerine attığı hızlı insan skeçlerini koyan insanlar gördüm. Hani bu ortalama bir işvereni etkilemez. Bu yeni başlayan birisi için bir numaralı tavsiyemdir benim. Öncelikle yapmak istediğiniz şeyi çok iyi şekilde araştırıyorsunuz. Başka insanların bu işte profesyonel olmuş, artık belli bir yere gelmiş kişilerin portfolyolarını araştırıyorsunuz ve işlerinizi amacınız doğrultusunda direkt olarak hazırlıyorsunuz. Az önce Bahtiyar'ın dediği şey giriyor tam bu dediğim yerde. İşinizin stil range'i, genişliği, yani tarz genişliği. Ne kadar fazla tarzda sahip olduğunuz o. Şimdi şöyle bir olay var. Yapmak istediğiniz şeyi çok iyi kestirdikten sonra ve portfolyonuza koyacağınız işleri buna göre hazırlamaya başladıktan sonra şunun bilincinde olmak lazım. Özellikle gene şu demin de iki kere bahsetmiş olduğum Türkiye'de en çok iş imkanı sunan oyun sektöründeki alan özelinde konuşmaya başlarsak şimdi istedikleri belli bir stil range'i var bunların. Hani tutup da oldukça realistik çizimlerinizi koyarsanız böyle hiper realistik portre çizimlerinizden etkileme ihtimaliniz cartoon çizen birisine kıyasla daha düşük olacaktır. Şimdi yani bunu derken ne kastediyorum? Başvurmak istediğiniz yeri iyi araştırıp sizden ne isteyebileceklerini çok iyi şekilde anlayıp portfolyonuzu ona göre hazırlamanız gerekiyor. Bahsettiğim oldukça meşakkatli bir işlem, farkındayım. Hani bu iş biraz size bakıyor, kendinizi keşfetmenize bakıyor. Yani bir sanatçı olarak veya bir tasarımcı olarak ne istediğinizi veya bir oyuncu olarak hangi oyunlardan, ne tarz şeylerden hoşlandığınızı iyi keşfetmenize bakıyor. Hani portfolyonuzu ona göre hazırlayıp biraz stilinizi işte cartoon ve semi realistik arasında tuttuğunuz diyelim. Ve buna göre firmaları araştırıp başvurarak en yüksek hani şansı elde etmiş oluyorsunuz 2D art tarafında. Onun dışında bir 2D artist olarak işvereni etkilemenin en önemli yollarından bir diğeri de az çok animasyondan anlamak. Hani bu gerçekten demin bahsettiğim olaya biraz giriyor aslında. Dedim ya bu resmin temellerini görmekten, onu iyi yapıyor olmanızdan ki onu zaten çok iyi yapıyor olmanız lazım. Etkilenmiyorlarsa nasıl? 2D art'ın aslında ortaya çıkarttığı şey son işten de genellikle işverenler çok etkilenmez. Onun hissiyatını almak isterler çünkü ortalama bir işveren normalde aslında bir oyuncudur. Yaptığı ürüne kendisini bir audience olarak koyar mesela. Bir animasyon veya ne bileyim demin bahsettiğim bir prototipleme benzeri şeylerden hani kesinlikle çok yüksek seviyede değil yani bir animatör olun demiyorum ama ufak tefek şeyler yapabiliyor olmanız, ya ne bileyim bir coin'e parlama efekti verebiliyor olma veya ne bileyim basit animasyon prensiplerine hakim olup da bir karakteriniz hareket ederken ona önce stretch atıp sonra ilerletebiliyor olma veya bounce yapabilme gibi şeylere hakim olmanız ve bu konuda birkaç tane ufak tefek örnekle çıkmanız mesela karşılarına çok etkiler onları. Onun dışında gene bir 2D artistten nasıl bir beklenti olabilir? Unity'den nispeten anlamanız, belki kendi işlerinizi Unity'de düzenleyebilecek şeyde olmanız. Onun dışında developer takımıyla çok çok iyi geçinebiliyor olmanız. Çünkü 2D art import etmek bazen işkenceye dönüşebiliyor. Yani 3D art import etmekten bir tık daha zor benim gözümde. UI UX tarafı ve sprite'lar vesaire biraz da uğraştırıcı olabiliyor. Developer takımıyla çok iyi anlaşabildiğinizi göstermek özellikle Ne bileyim ben öyle bir template atarım ki size yani bana tek soru <laughs> sormadan halledebilirsiniz gibi.
Aslında özünde bütün bu sanat tasarım taraflarında teknik detayları bilip kendi kattığını iyi derecede kattıktan sonra kesinlikle hani bir o ana konundu iyice bileceksin o ortamda, o projede.
Aynen öyle.
Ama ona ek olarak bir şeyler katmak fazladan tabii ki her durum için bu sadece yurt içi ya da buradaki stüdyolar için değil, bütün dünyada öyle. Hani gidip çok büyük projelerde, triple A'lerden bahsediyorum. Hani zaten proje boyutu çok olduğu için, yüzlerce kişi çalıştığı için genelde çok böyle yüksek pozisyonlarda değilsen, mesela bir UI artistsen ya da 3D artistsen genel olarak yine o işi yapıyorsun. Başka şeylere zaten karıştırmıyorlar seni. Ama biraz daha ona göre daha indie veya daha küçük stüdyolardaysan ve fazladan bir şeylerden elini tutman gerekiyorsa hani bu kod olabilir küçük ya da oyun motoruna atmak ya da oyun motorunun içinde veya After Effects'te küçük animasyonlar yapmak epey bir ön plana alabiliyor seni.
Aynen öyle ya. Onlar gerçekten çok etkiliyor. Bu 3D tarafta ya Bahtiyar sen Unreal'la çalışıyordun.
Unreal ya yeri geliyor Unity ile de çalışıyorum. Projeye göre değişiyor. Ya çalışıyorum derken gidip de kod mod yazmıyorum tabii. Hani iki coder'a sahneye ekleye ya da level designer'a sahneye ekleyebileceği bir model, istediği texture'ları veriyorum.
<laughs>
Ama vermeden önce de bir atıp bakıyorum çalışıyor mu çalışmıyor mu.
Ya işin sonu şey, oyun sonuçta Unreal'da veya Unity'de oyun motorunda yapılan bir şey. Ve hani bir artistin oraya elini atabiliyor olması işin sonuçta sorumluluğunu tam anlamıyla alabiliyor olması anlamına geliyor burada. Burak'ın demin dediği şey de hakikaten çok önemli bir konu.
Tabii.
Böyle ikna edici olmak açısından. Ben bir noktada konuyu bu arada biraz şeye çekmek istiyorum. Hazır böyle şey konuşuyorken portfolyodan, sektöre girişten vesaire. Ben kişisel olarak şeyi çok önemli gören birisiyim. Sosyal medyada hani bir artist olarak veya bir tasarımcı olarak kendinizi genel olarak nasıl promote ettiniz? Yani portfolyo dışında LinkedIn'de olsun veya ne bileyim Discord'daki biliyorsunuz çok fazla oyun topluluğu var. Hatta Bahtiyar'ın Art'ın Discord kanalı var. Veya Burak'ın kurduğu Game UI UX Turkey var. Benim de yönetici olarak dahil oldum. Bu konularda bir artist, bu sefer Bahtiyar'dan başlayalım. Sizce bu platformlarda kendini tanıtarak neler elde edebilir? Nasıl tanıtmalı kendini? Nasıl kullanmalı? Özellikle yeni başlayan arkadaşlar.
Zaten bizim yaptığımız işler bir görsel şov aslında. Yani ben dört duvar arasında sadece ona ben bakacaksam bir faydası yok. Bence neyle uğraşırsa uğraşsınlar, iyi kötü işte bir sosyal medyada yeni başlamışsa bile yeni başlayanları bir ortam oluşturup, ya bugün mesela benim birlikte çalıştığım insanlar benim 12 sene önce aslında birlikte çalıştığım insanlarla aynı ya da başladığım insanlarla aynı. Yani bugün onlarla tekrar iş yapıyorum mesela yani. Ama o dönemden beridir sosyal medyada işte tanımaya çalışıyorum. Kimler ne yapıyor, ne ediyor? Instagram'da sponsorlu reklamlar bile arada hala veriyorum. Ya bugün sadece tek bir cümleyle şunu özetlemem gerekirse sosyal medyanın önemini size de söylemiştim. Kendi oyunuma aldığım yatırımdan bahsetmiştim. Ben bu yatırımı sosyal medyadan buldum. O kadar aktif olduğum için aslında yatırımcıyla ben denk geldim yani.
Hı hı.
Hiç sosyal medyada aktif olmasaydım bu iş olmayacaktı mesela. Yani insan tanıyamayacaktım.
Hı hı.
Hani alaylı taraftan gelmeyeyim, bir üniversite falan okumadım, insan tanıyamadım ama bunu da sosyal medyada kapatmaya çalıştım o açığı. O yüzden bence çok çok önemli, hatta en önemli şey bile diyebilirim.
Hı hı.
Bugün iş aramanın bile faydasını görüyorsunuz. Yani bir LinkedIn'de bir paylaşımla hemen sana iş profiline böyle iş damlayabiliyor. İşte bir projemiz var, şöyle şöyle destek atar mısınız gibi gibi örnekler ben çok yaşadım açıkçası.
Aynen öyle. Hı hı. Ya bu LinkedIn özellikle oyun sektörü açısından oldukça şeydir, hareketlidir. Ya Burak da zaten epey bir bilgilidir bu konuda. Burak, sen ne demek istersin? Hatta biraz bizim topluluktan da bahsedelim bu konu aracılığıyla.
Burada aslında üçümüz de topluluk yöneticisiyiz <laughs> bir nevi ve üçümüzün de ona göre başardığı şeyler yine networking'den geliyor özünde. Hani İnsan ne kadar tabii ki hani belli bir sonuçta gün 24 saat. Bunu işte kimse geçemiyordur. Ben 25 saat yapayım yok. Şu kadar çalışayım yapamıyor. Mümkün olduğunca tabii ki işleri bölmüş oluyoruz. Hani biraz daha ben networking'e harcayayım işte biraz daha ya da çizimimi geliştireyim deyince ama işte sadece çizimini geliştirsen mesela veya programlarda kendini geliştirsen ona göre kendine ait kalacak.
Hı.
Bahtiyar'ın da dediği gibi. Bunu insanlara da duyurman lazım sonuçta. Hani ona göre potansiyel iş fırsatların olur, daha iyi fırsatlar olur, daha büyük projeler olur, daha tanındık olursun. Ama aynı zamanda tabii ki yine programlarını, çizimlerini işte beraber yönetmen lazım. Bunu Türkiye'de aslında çok çekinen bir taraf var. <laughs> Bunu topluluklarda az çok görürsünüz. Hani genel olarak insanlar bir şeyler paylaşmak için sanırım çekiniyorlar.
Yani
Belki kötü olduğunu düşünüyorlar. Ama hani paylaşıp geri bildirim almadıkça, böyle bir toplulukların hani fırsatını kullanmadıkça gelişmeleri daha yavaşlayacaktır. Çünkü öyle yurt dışındaki gibi buna özel okullar, hani daha spesifik konulara özel diyelim okullar, doğrudan okullar, eğitimler yok veya çok az Türkiye'de.
Hı hı. Hı hı.
Hani bunun faydasını böyle kullanmalarını öneririm.
Aynen öyle ya. Şu an maalesef elimizdeki bu konuda birisinin kendini geliştirebileceği ve networking yapabileceği en iyi yerler birisi LinkedIn, diğeri de bu Discord'daki topluluklar. Discord'daki demeyeyim de işte Unog var, Artin Discord var, ne bileyim Toygel var, Game UI UX Turkey var. Bunlar şu an için Türk elimizde en iyi olan bu. Bunları çok iyi değerlendirmek lazım. Artin Discord bizimkine kıyasla epey eski bir kanal ama orada bile çok büyük bir kitle var galiba, değil mi Bahtiyar? Böyle çekinen katılmaya.
Ya ben aslında şöyle söyleyeyim, Artin Discord'u bir sene falan oldu açalı. Belki daha da kısa olabilir. Pandemide falan açmıştım herhalde. Biraz Instagram'da sponsorlu reklam yaptım demiştim ya. Artin Discord'un daha böyle kısa sürede belki o kullanıcıya ulaşmasının sebebi biraz da kişisel Instagram hesabımdan ötürü oraya zamanında yaptığım yatırımlar, sponsorlu reklamlardan falan. Çünkü oradan bir bildirim aldım. Bir de tanınmış ve sayılı sanatçılarımızdan olan Arda Koyuncu. Onunla da çok eskiden beridir yazarım ederim. De anlattım böyle böyle bir şey yapıyorum. Gelir misiniz dedim. İşte bir söyleşi yapsak. İlk o katıldı ve onunla birlikte bayağı Arda Koyuncu geliyor diye bayağı insan geldi. Öyle Artin Discord şey oldu ama hala deaktif insanlar çok var. Tabii paylaşımda çekinen. Yani onlara buradan söylemek istediğim ne olursa olsun bence paylaşmaları gerekiyor. Bugün eski işlerime bakıyorum. Kendimce şey diyorum, bunu hangi özgüvenle paylaşmışım diyorum. Ama sonradan iyi ki de paylaşmışım diyorum yani.
Yani seni sonuçta şu anki haline getirdi. Aynı şekilde beni de denemelerle.
Aynen öyle. <laughs>
Tabii yani hala da getirmeye devam ediyor. Yeni insanlar tanıyoruz.
Ben bu topluluklar konusunda şunu söyleyebilirim. Ya ben bu arada çok yaşlı birisiymiş gibi konuşmayayım ama bir klavye uzağınızda o kadar değerli insanlar toplanıyor ki yani kendi topluluğumuz için konuşayım mesela. UI sanatından veya UX tasarım kısmından attığınız bir işle atıyorum EA'de, Ubisoft'ta çalışan adamların şeyine kadar, fikirlerine kadar şey alma şansınız olabiliyor yani veya atıyorum Artin Discord'da ya en basitine ya Bahtiyar burada yani yeni başlayan birisi bir 3D karakter design şeyi yapıyor ve Bahtiyar gidip burada bu insanlara hani tavsiyeler veriyor. Neler yapabileceğini anlatıyor. Onun dışında bu LinkedIn konusunda da şöyle bir şey diyebilirim. Zaten çok iç içe gidiyor bütün bu topluluklar LinkedIn'le de. Kendinizi görünür yapmanız orada çok önemli. Bilmiyorum, bir iki video izleyebilirsiniz. Ben o işin uzmanı değilim tabii, profilinizi nasıl görünür yapabileceğinizle alakalı. Hani nasıl paylaşımlarda bulunurum, profilimi nasıl ayarlarım gibisinden. Hani o profilinizden portfolyonuza kesinlikle böyle şey sağlam bir link koyun. Bu LinkedIn'in featured özelliği var zaten. Hani portfolyo sitenize olan trafiği kesinlikle arttırmanızda harika bir şey sunuyor, fırsat sunuyor.
Aynı şekilde CV'nizi vesaire de oradan promote edebilirsiniz. Yani bunlar yeni başlayan bir insan için hakikaten, yani bu sektöre yeni başlayan bir insan için çok vital, yani <laughs> hayati şeyler, adımlar diyebilirim. Onun dışında sizin eklemek istediğiniz, açmak istediğiniz bir konu var mı?
Yani gayet iyi bir sohbet oldu bence ve dinleyecek bütün hani çoğu insanlar için güzel bir konuşma oldu diyebilirim.
Aynen öyle. Umarım yararlı olmuştur herkese.
Ben çok teşekkür ediyorum katılımlarınız için. Valla benim gözümde çok harika bir sohbet oldu. Onun dışında dinleyenlerimize de çok teşekkür ediyorum. Umarım bu bölüm yararlı olmuştur sizin için. Pikselli Kafalar Podcast'i tüm hızıyla devam edecek. Tekrar Bahtiyar olsun ve çok değerli konuğumuz olsun aramızda olacak. Hepinizi sonraki bölümlerde de bekliyoruz. Görüşmek üzere.
Teşekkür ederim.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Pikselli Kafalar podcast yayınını dinlediniz. Önümüzdeki yayınlarda görüşmek üzere.